Siz de uyuyor musunuz? <laughs>
Yani yaptığınız şeyi tabii bir ödül olarak yapmıyorsunuz ama özellikle biraz önce de söyledim, görünür olması insanın yaptığı şeyle bu çok kıymetli. Yani oyuncu her ne kadar kendini böyle meydan sahneye atmaya gönüllü, görünür olmayı la barışık da olsa aslında oyunculuğun içinde oynarken kendinizi yok etmek üzerinden devam ettiğiniz bir yolculuk oluyor. O yüzden burada hikayenin onlara geçebildiğini gördüğümde çok görev tamamlandı <laughs> diye bir ses geliyor içimden.
Takdir görmek tatmin ediyor mu sizi? Takdir görmek, talep edilmek tatmin ediyor mu sizi?
Tabii ki kimi etmez ama her zaman söylediğim bir şey var. Başarı alkış sayısıyla doğru orantılı bir şey değildir bence. Bu her an bir tuzağa dönüşebilir. Çok fazla sevilme, çok fazla beğenilmek, çok fazla bazen takdir görmek. O yüzden kendi iç ritmimle hep kendime yapmak istediğim şeyi hatırlatarak devam ediyor olmaktan dolayı mutluyum.
Son olarak bu tuzağa düştüğünüz anlar oldu mu? Az önce bahsettiğiniz tuzaklar.
Yani kendimi ayıltıyorum. Çok tuzağı görüyorum. Öyle diyeyim. <laughs>
Peki. Bugün de 3 ödül alacaksınız aslında Demet Hanım. Bahar en iyi oyuncu, bir de yönetmeninizin ödülünü siz alacaksınız.
Evet. Yönetmenimiz de alıyor. Evet, evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bahar ekibi de burada efendim hemen.
Evet, evet.
İsterseniz yanınıza da alalım.
Geri gelin abiler. Bir geri gelir misiniz? Görüntü alalım. Geri alırsanız. Kalabalık. İsmail bir geri gel kanka.